Selman Ağa! Selman Ağa! Ayşe'yi gördün mü bu taraflarda? Her tarafı aradım, yok! Hanımefendi yemeğe bekliyor.
Allah Allah, nereye gitmiş olabilir?
Kim bilir, tıpkı bir meleğe benziyordu. Belki de gökyüzüne uçmuştur, he?
<laughs> Senin melek uzağa gitmemiş, teora bak!
Aa, hay Allah! Ne işi var orada? Daha ilk günden laf işitecek, bak sen! Ay!
Gel ablacığım, gel, gel!
Ay öldüm! Oh, oh, ay çekme, dur, dur! Ay!
Şu güzelliğe bak, cennette sanıyorum kendimi.
Ben de cehennemde sanıyorum. Kayboldum diye ödüm koptu kız!
Etrafı görmeye geliverdim. Ama seni merakta kodumsa kusura kalma.
Beni boş ver ama teyzen!
Neye? Böyle güzel yerlerde gezmeme sevinir herhal.
Sen her şeyden memnunluk çıkarıyorsun, iyi vallahi!
Helbet! Göçükten beri oynarım bu oyunu.
Ne, oyun mu?
Ha, memnun olmak oyunu.
Aa!
Babamdan öğrendim. Küçücüktüm. Bizim köyde zelzele oluyordu. Ölenler, yaralılar, koca koca cadırlar, bir kıyamet ki sorma. Şehirlerden yardım sandıkları geliyordu. Yiyecekler, fistanlar. Bir gün sandıktan bebek çıktı. Babam onu anası babası ölmüş bir garip çocuğa verdi.
Ama benim aklım bebekte kalmıştı. O gece bebek diye ağladım. Babam da bundan sonra gelecek ilk bebek de senin olur dedi. Artık açılan sandıkların başından ayrılmıyordu.
Ee?
Bir gün kocaman, süslü bir kutu çıkıverdi sandığın birinden.
Bebek mi?
Yo, ufak koltuk değnekleri çıktı.
Ya!
Ben gene ağlamaklı oldum. O zaman babam dedi ki, bak kızım, buna da sevinmelisin.
Koltuk değneklerine mi sevinecekmişsin?
Hey ya!
Aa!
Sakat olmadığım için, koltuk değneklerine ihtiyacım olmadığı için sevinmeliymişim. Ne kadar doğru değil mi?
Ha, dur kız, aklım karıştı.
Karışmasın. O değnekleri taşıyan göçük çocuk, gem bilir ne kadar büyük acılar çekmişti. Başka bir sakat çocuk için göndermişti onları. İyi ki o ikinci sakat çocuk ben değildim. Hiçbir yerim acımıyordu. Koşup oynuyordum. Bundan büyük saadet olur mu?
Doğru vallahi.
Elbet doğru. O gün bugündür babamın nasihatini unutmadım. Her zaman oynarım bu memnunluk oyununu. Her şeyden zevk almasını, ders almasını bilmek lazım.
Beterin beteri vardır değil mi ya? <laughs> Ama teyzenden daha beteri yoktur.
Elbet. Hı?
Yani eve geç kaldık. Hadi koş, yemeği beraber yiyeceksiniz.
Ne kadar sevindim buna! Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister.